De.
Zannetmiyorum olsun.
Niye olacak? Niye zannetmiyorsun?
Biraz zor olur gibime geliyor.
Olacak, olacak.
Şu içerideki teröristleri biraz ayıklarsanız daha sağlıklı olur efendim.
Görecek. Yok, öyle bir şey yok. Hiç dert etme sen.
Siz Trabzonlusunuz, ben de oradan evliyim.
Hiç dert etme.
Size hiç yakışmıyor.
Sen inanma onlara.
Başkanım bakar mısın?
Yalana inanma sevgili kardeşim.
İnanıyorum ben başkanım.
Bir şey söyleyeyim sana.
Başkanım bakar mısın?
Ben eniştenizim ona göre bak.
Bir şey söyleyeyim sana. Hayır, bir şey söyleyeyim sana. Hangi teröristten bahsediyorsun?
İmamoğlu ile benim fotoğrafımı çekin lütfen.
Bir sürü terörist almışız başkanım içeride.
Mesela devlet niye tutuklamıyor onu?
Bir sürü var. E tamam, tutuklayacak işte.
Hayır, niye tutuklamıyor?
Ufak ufak alacak başkanım işte.
Hayır, niye tutuklamıyor? Söyle bana.
Yok size, siz Trabzonlusunuz.
Bir şey söyle.
Size hiç olmuyor başkanım o.
Bak lafı diye çevirme bak. Diyorum ki devlet niye tutuklamıyor onu?
Tamam, tutuklayacak işte.
Hani tutuklasın, adresi yok mu elinde?
Tutuklayacak başkanım işte. Tutuklayacak.
Hayır, niye tutuklamıyor?
Tamam, siz niye o kadar aldınız o zaman başkanım? O kadar soruşturma olan insanı niye aldınız başkanım?
Güzel kardeşim bak, doğruysa niye tutuklamıyor? Bak doğruysa niye tutuklamıyor? Elini çekmedi, konuş benden de.
İnşallah tutuklar diyelim. Estağfurullah.
Niye tutuklamıyor onu doğruysa?
İnşallah tutuklar diyelim başkanım.
Lan niye tutuklamıyor? 2 senedir söylüyor. Niye tutuklamıyor?
Bir senedir soruşturma var başkanım.
Niye tutuklamıyor? Sor bana, bak bana.
Ama Trabzonlar içeri böyle teröristler almaz ya.
Bak beni dinle. Ya hey bak bana, bak bana. Bırak Trabzon'u bak.
Almaz yani.
Bak beni dinle, beni dinle. Memleketin hiçbir evladı terörist almaz.
Almaz ama.
Ya bırak Trabzon'u bilmem neyi.
Ama.
Ama bak oraya bakıyorsun, bana bakmıyorsun.
Yok başkanım, ben yok şaşırıyorum başkanım ben size.
Laf sokmak için konuşuyorsun. Laf sokmak için konuşuyorsun. Elini bile tutamıyorsun.
Yok yok, estağfurullah.
Emin değilsin lafından.
Yok, sizi sevmiyorum o yüzden tutuyorum.
Emin ona önemli değil.
Yani.
Ben seni seviyorum ama biliyor musun?
Olsun. Ne?
Senin zihnin kararmış.
Hayırlısı. <laughs> Allah Bahçeli'yi başımızdan eksik etmesin.
Bak Allah sana akıl versin. Allah sana akıl versin.
Başkanım bakar mısın?
Sağ ol, sağ ol. Allah sana akıl versin. Bak siyaset yaptın, güle güle git hadi bakalım.